Nasılsınız? İyisiniz? İşler nasıl? Takurat.
Mesela benim dükkanımı da öldürdüler.
Evet.
İş yapamıyorum şimdi burada.
Vallahi bile canı canı beni mezara koymuş. Ha benim yerim oradaydı. Ha buraya kadardı ben ettim.
Evet.
Ya bu nedir? Ha bu, ha bu nedir? Hapishanedir.
İnşallah baş be inşallah. Yavaş yavaş
Çabalıyoruz. on gündür uğraşıyoruz, muhatap bulamıyoruz.
Allah razı olsun. Allah yardımcısı olsun. Var ayıp.
Razı olsun. Dua edeceğiz birbirimiz için inşallah. Hayır isteyeceğiz. Başkanım Allah razı olsun.
Sizden bize çok dua edin. Duaya çok ihtiyacımız var.
İnşallah, inşallah. Baş gözlerine görüşürüz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah'a emanet.
Vallahi elektrik milleti şu an perişan ettiler.
Evde iki yüz geldi, bu ay gelmiş dört yüz elli milyon. Buraya geldi iki milyar yedi yüz sekiz yüz, bu ay yedi milyar iki yüz milyon. Yani korkunç bir fark var.
Artık insanlar kirayı değil elektriği düşünüyor.
Ya vallahi evet, yani kira, kira bizim yanımızda yani daha artık onu
Kira da yükseliyor ama elektrik onu da geçti.
Bunun gibi.
Pandemiden dolayı, ekonomik krizlerden dolayı böyle devam ediyor. İnşallah çözülecek diye bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah. Allah yardımcınız olsun.
Burada her, her taraf yapılıyor. Mesela bizim çarşımızın ışıklandırılması azdır.
Buranın bu caddenin.
Karanlık oldu mu Gazi Caddesi öldü.
Evet. Evet, evet, tabii. Gerçekten adil bir şekilde e, bir paylaşım olsaydı gerçekten çok.
Allah razı olsun.
Yemek.
Başka zaman geliriz.
Başkanım yani biz size neyi nasıl aktaracağımızı bilemiyoruz ki.
Evet.
Yani adamlar aç perişan halde insanlar.
Evet.
Adam evine ekmek götüremiyor. Pazara gidip pazar alışverişini yapamıyor. Benim yaptığım iş biraz daha e, yani sonraki işlerdir. Adam üst baş bir şekilde şey yapıyor.
Evet.
Sektörün en büyük sıkıntısı o. E, fiyat almış başını gitmiş.
Evet.
Ben geçen sene sattığımla bu sene sattığım arasında dağlar kadar fiyat farkı var.
Evet.
Her hafta, her hafta, her hafta zam geliyor.
Evet. kırk yıldan beridir yani bu burada bu tezgah devam ediyor. Ev bir eve ekmek götürüyor. Evet, Rabbim bereket katsın inşallah. Allah razı olsun. Ulan yo şerbet ve bir şerbet ama zaf eşim benim. Hiç no resi yani. İşte hakkı ama fayda ceza. Allah razı olsun. Allah yardımcı olsun. Hayır, ayıp yani. Allah bereket katsın inşallah. Teşekkür ederim. Ya Allah razı olsun. Biraz esnafı ziyaret fazla da meşgul etmek istemiyoruz. Arkadaşlar çalışıyor. Eyvallah. Gel oğlum. Allah yardımcınız olsun. Selametle. Evet.
Allah sizden razı olsun. Sizin gibi kişilerin duasına da ihtiyacımız var. Allah'ın izniyle biz sahada olacağız hep. Eyvallah.
Hep sahada olun.
Allah razı olsun inşallah. İnşallah Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Buradan milletvekili çıktı. on iki milletvekili var.
İnşallah.
iki üç tane biz çıkarız.
Tabii canım, bir insana bizi de görsün. Ya bakalım biz ne yapacağız.
Tanısınlar, sizi tanısınlar, bilsinler.
Aynen. Hoş geldin.
HÜDA PAR Diyarbakır İl Başkanı Faruk Bey.
Eyvallah, başın var olsun. Allah razı olsun. Böyle kardeşlerimizi diyoruz, ziyaret edelim. Allah razı olsun. Nasıl? Böyle seçimden dönemde böyle gelip de şey değil, biz her zaman buralardayız.
Vallahi şimdi ya, seçim döneminde eğer geliyor, halkı soruyorsunuz, o zaman gelmesiniz daha iyi olur.
Evet, aynen. Yok, biz her zaman varız Allah'ın izniyle.
Şimdi
En büyük hedefimiz budur. Yani bu noktada bizim söylediğimiz aslında inanç değerlerimiz de adaleti sadece Müslümana getirmiyor. Herkese getiriyor. Tüm topluma getiriyor. Ama bu noktada e, maalesef e, halk muzdariptir. Kimisi onun Kürtçülük duygularını kullanıyor. Kimisi işte onun Türkçülük duygularını kullanıyor.
İşte bu milliyetçilik duygularımızı kaldırmamız lazım.
Kimisi tabii tabii. Evet.
Hep bir ol.
Ya Rabbim inşallah halal rızıklar nasip etsin. İşlerinizi bereketli versin. Ya Allah razı olsun. Fazla size meşgul etmek istemiyoruz.
Vatandaş hoş geldin.
Ne var meşgul? Allah yardımcısı olsun. Diyarbakır İl Başkanlığı olarak bugün e, Diyarbakır'ımızın Merkez Sur ilçesinin esnafını ziyaret ettik. Allah'ın izniyle Diyarbakır'ımızın tüm ilçe, köy ve tüm esnaflarını ziyaret edip onların sorun ve sıkıntılarını e, dinlemeye devam edeceğiz. Bugünkü yaptığımız e, esnaf ziyaretinde genel olarak esnafımızın sorun ve sıkıntılar yaşadığını ve her ne kadar çok şükür dese de boynunu büktüğünü ve bu noktada e, zenginlerin çok zengin olduğu, fakirlerin de çok fakir olduğu ve orta sınıfın kalmadığı bir durum ortaya çıktığını gördük. E, bu yönüyle özellikle esnafın yaşadığı sorun ve sıkıntıların başında gene e, elektrik faturaları geliyor. Elektrik faturaları e, bu halkı bezdirmiş ve insanlar artık meyve bile eve götürmesi bir lüks halini almıştır. Artık bugün çoluk çocuğuna halk rahat bir şekilde bir meyve bile alıp evine götüremiyor. Fiyatlar çok yükselmiş. Acil ihtiyaçları olan, temel ihtiyaçları olan bile bazı gıdaları bile artık e, yeteri kadar vatandaş evine götüremiyor. Bizim çağrımız bu sorun ve sıkıntıların görülmesi ve bunlara acil bir çözümün getirilmesi. E, kiraların yükselmesi, elektriklerin yükselmesi, faturaların yükselmesi, doğalgaz faturalarının yükselmesi Esnafın evinde huzur bırakmamıştır. Bunun görülmesini istiyoruz. Ee, Rabbim inşallah tez zamanda bizi bu hastalıktan, bu pandemi sürecinden de kurtarır da e, esnafımızın yüzü güler. Biz rahat bir şekilde esnafımızla oturup çay içer, muhabbet eder duruma geliriz.